2013 yılında faaliyete geçen Selçuk Üniversitesi Türkçe Öğretimi Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde aynı yıl Türkçe öğretimi başladı. Bugüne kadar Irak, Suriye, Amerika Birleşik Devletleri, Madagaskar ve Kolombiya gibi 92 ülkeden 2200 öğrenciye Türkçe öğretildi.
Adım Abderrazak Abdullahi, Çadlıyım. İnşaat mühendisliği okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim yani. 2 senedir buradayım, Türkiye'de yaşıyorum. Çok şeyler öğrendim mesela. Dilde yani Türkçe de çok sevdim. İlk geldiğimde biraz zorluk çektim de ama zamanla alıştım. Öğrenirken de bazı şeyler bana zor geldi ama geçti yani.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın himayesinde yurt dışı akraba toplulukları tarafından sağlanan Türkiye bursları kapsamında bu yıl 4000 öğrenciye burs verildi ve bu öğrencilerden yaklaşık 150'si Selçuk Üniversitesi'ne yerleştirildi. Türkçe Öğretimi Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Ali Baykan, eğitimlerin sonunda öğrencilerin rahatlıkla Türkçe konuşabilir ve iletişim kurabilir hale geldiğini söyledi. Baykan, merkezde öğrencilerin her türlü ihtiyacına cevap verildiğini anlattı.
TÖMER yalnızca bir dil öğretme merkezi değil, aynı zamanda Konya'mıza, ülkemize gelen bir yabancının aslında dışarıya açılan bir kapısı veya bir misafirhanesi gibi. Biz burada öğrencileri ilk geldiklerinde havaalanından karşıladığımızda onların sadece dil problemlerini değil, aynı zamanda kalacak yer problemleri, diğer alışveriş veya resmi kurumlardaki problemlerini biz burada veya üniversitedeki problemlerini hallediyoruz ve onlarla bir aile gibi aynı zamanda zaman zaman günler yapıyoruz. Kendi mutfaklarıyla, kendi kültürleriyle ilgili.
Malezyalıyım. Şimdi Selçuk Üniversitesi Arapça Mütercim Tercümanlık 1. sınıftayım. İlk Türkiye'ye geldiğimde öyle yeni Türk arkadaşlarım vardı ve çok yardım ediyor bana. Mesela Türkçem yoktu, bir işim vardı, hep yardım ediyor ve benim TÖMER'deki hocam Sekine Hoca'da bir sıkıntım olursa ben de onu sorarım. Nasıl konuşacağım diye, nasıl soracağım bunlara. O da söylüyor, yardım ediyor çok iyi bir şekilde.
Ali Baykan, merkezde eğitim alan öğrencilerin kültür elçisi görevini üstlendiğini dile getirdi.
Buraya gelen her öğrenci bizim kültürümüzü aynı zamanda dışarıya taşıdığı gibi ülkeler arasındaki ilişkilere de, dostluklara da, ticarete de çok önemli katkılarda bulunuyor. Yani bir nevi burası turizm bir bakıma çeken bir merkez.
Konya kültürüne ve Türkiye kültürüne dair her şeyi elimden gelince anlatırım insanlara ve insansever olduğunu, merhametsever olduğunu her şeyi inşallah anlatırım. Selçuk Üniversitesi'ne ve bunun gibi büyük üniversitelere arkadaşlarımı tavsiye ediyorum.
TÖMER'de öğretimin her aşamasında okuma, dinleme, yazma, konuşma konuları esas alınıyor ve dersler klasik bir dil bilgisi anlatımından ziyade hayatın bir parçası olarak öğrencilere sunuluyor. Dil öğretimini kolaylaştıran bu etkinlikler sayesinde öğrenciler ülkemizi ve kültürümüzü de benimsemiş oluyor.
Somali'den geliyorum. Tıp öğrencisiyim. Birinci sınıf. Türkiye'ye 3 sene önce geldim ama TÖMER'den geçen sene mezun oldum.
TÖMER'de 2020-2021 eğitim öğretim yılında 200 öğrenciyle 130 Türkiye burslusu öğrenciye uzaktan eğitimle Türkçe ve Türk kültürü anlatılıyor.